Arkadaşlar merhaba. Bugün Kuşçular Kulübü'ndeyiz. Birçok etkinlik yapılıyor burada. Başkanımız Ufuk Bey izin verdi çekimlere. Kendisine teşekkür ediyoruz. Videonun açıklamasında bu kulübün web sitesinin sayfalarının linkini bulabilirsiniz. Evet. Bugün baska etkinliği var değil mi? Festivali. Evet. Bugün baska Festivali var arkadaşlar. Evet. Kuşçular Kulübü'nde baska Festivali var. Arkadaşlarımız yavaş yavaş kuşlarını buraya hazırlıyorlar. Oldukça kalabalık bugün. Her zaman burada bu tür etkinlikler oluyormuş. Şurada kupalarımız var. Alınmış kupalar var burada. Canı
Beni çekme, kızlar yapıyor sonra abi.
sen var ya sen.
Can Can, bunlar senin mi?
Can'ın kuşları hangisi? Bunlar mı? Evet. Can arkadaşımızın kuşları. Orada mı rahat? Tamam, o tarafa geçeyim.
Celal abi bunu da çek.
O kimin kuşu?
Bahadır Bey'in.
Bahadır Bey'in kuşu. Maşallah.
Murat Can Yakar. Budur abi.
Evet, Murat Can Yakar arkadaşımızın <laughs> kuşları.
Öbürü de Can Can Çakar hesabı.
Bu da Can Can arkadaşımız. Arada kümesimize çıkıyor ama bizim kendisinin kümesine çıkmamıza izin vermiyor arkadaşlar.
Abi bir de onu çek abi, bir de göster kendini.
O biliyorlar zaten.
Ahmet'e o da abi.
<laughs> Kendisi <laughs> çok nazlı. Maşallah kuşlar hepsi birbirinden güzel. Maşallah. Onun dikkatimi çekti abi. Burada, evet, burada bir arka tepe baska var. Ben çok fazla gördüğümü hatırlamıyorum.
Var mı abi? Senin var mı?
Ya olmadı olmadı sen yazarsın. Ne adı şimdi? Ne?
Sarı kemer.
Evet, şunlar.
Şeyler var ya.
Evet, şunlar. Sarı kalem.
Yavruları vardı kırmızı mavi. Onlar da
Arkadaşlar bunlara sarı kalem diyorlarmış kanatlarından dolayı. Sabuni sarı kalem. Evet, şurada da kırmızı kalemler varmış. Öyle adlandırıyorlarmış. Maşallah.
Bayram abi de burada.
Bayram abi. Selamünaleyküm. Sizi videodan tanıyorum. <laughs> O kanalı bizim için çekmişti Murat. Eyvallah.
Gel ya iki dakika. Oo hocam ne haber ya?
Oo, nasılsın?
İyi.
Dedik gelip çekelim.
İyi yapmışsın.
Senin var mı kuş burada?
Var mı?
Bunlar mı senin? Evet.
Çatıma misafir olan herkes bir tane yakalayın. Murat o işi yarar mı?
Evet.
Hayır.
Şey çıkaracak onu.
Bu mu?
O kırmızıya gider aslında.
Arkadaşlar burada bir arkadaşla karşılaştık. Daha önce çatımıza misafir olmuştu. İzleyenler hatırlar. Burada da görüştük. Senin kuşların ne adlandırılıyor şimdi baska? Ne bu? Şey olarak, özelliği olarak ne adlandırılıyor özelliği?
Miro.
Miro.
Kırık.
He, şu Miro.
Bu kırık.
He? Ya gürültü var da ben bir şekilde yükseltiyorum. İdare edeceğiz.
Ali nerede ya?
Sen geç abi. Hangileri? Ha, bunlar mı? Evet, Ömer Çelebi. Evet arkadaşlar, videolarımızdan tanıdığınız Ömer Çelebi arkadaşım kuşları burada. Maşallah. Evet, Ömer Çelebi arkadaşımızın kuşları burada. Şöyle hale kuşlar gelmeye devam ediyor. Ortam gayet güzel.
Yerimiz Esenler atış alanında.
Evet, Murat bana dipnotlar veriyor. Burası e, Esenler Atışalan e, Karaoğlanoğlu Caddesi üzerinde.
Aynen.
Birlik Mahallesi durağına yakın. Eğer otobüste gelmek isteyenler olursa buraya, Esenler Birlik Mahallesi otobüs durağına yakın.
Evet, çayımızı kahvemizi.
Evet. Burada ilaçlar var.
Şurada kuş pazarında da vardı. İlaçlı. Evet, burada alınmış kupalar var. Bu Ufuk, Ufuk, Ufuk Başkan'a mı ait bu kupalar?
Sanırım ona abi.
Evet, burada çeşitli tarihlerde alınmış başarılar var. Evet, burada bir de Murat'ımız var. Murat da getirdi kuşlarını.
Beyaz baskalar var abi.
Kaç gibi başlar şimdi bunlar?
Ha?
Öyle bir ayrı bir şeyi var mı bunların şimdi?
Nasıl yani abi? Ayrı bir şey.
Bir tanıtım, bir şey, mezat bir şey olacak mı?
Burada mı?
He.
Yok, burada bir şey yok.
Bugün mezat yok değil mi?
Sadece olan kişiler kuşlarını getirip sergiliyorlar işte abi.
He, bak pek mezat oluyor ama normalde değil mi?
Mezarda oluyor. Ömer abi kuş getirdi abi, gel.
Evet. Ömer kardeşimiz kuş getirmiş.
Ayağım bak. Çek çek Ömer abi çek. Çek çek Ömer abi çek.
Merhaba. Evet, yeni kuşlar var. Maşallah. Merhaba. <laughs> Hoş bulduk, sağ olasın. Var mı arayan soran?
Olsa da getirmem. Daha yok herhalde. Sarı erkek var.
İyi ettik ha, şu kuşun kardeşini sana getirdik verdik. Ne yaptın?
Sattım.
Helal olsun. Ne yaptın?
Ne yapayım?
Pardon.
Murat iyi bak kalmasın.
Yok kalmadı.
<laughs>
Demini temizledik.
Geçene abi şöyle.
Şimdi ne kadar kaldı? İyi şükür yine yani. O kadar da inat. Son anda böyle tribe girmeye başladım.
Merhabalar. Ee, bizi kabul ettiğiniz için sağ olun, çekime izin verdiğiniz için. Şimdi buradaki bayağı bir emek sarf edilmiş belli. Çok güzel, hoşuma gitti yani. Ben çok böyle e, tür yerlere fazla gidip gelmiyorum. Hani şey olarak, vakit olarak da. Ama şu ortam çok hoşuma gitti.
Evet.
Yani gelinecek bir ortam.
Evet.
E, amaçlarınız, nasıl başladınız? Onlarla ilgili.
Şimdi e, biz ilk derneklik hayatımızda şunu gördüm ben. Şunu keşfettim. İnsanların, yani kuşçuların sohbete ihtiyacı olduğunu sezdim. Çünkü bugün nereye gidersen gidin bu kuşların ticaretini yapıyorlar. Ben buna çok karşıyım. iki bin on ikiden beri derneğin kuralı iki bin, yani yaklaşık sekiz dokuz sene oldu. Dedim ki sohbethane olsun, yani ticaret olmasın bunun içinde.
Evet.
Ve zaten hiç ticarete sokmadık Kuşçular Kulübü'ne. Ee, bir kafeterya gibi yaptık. Yani aynı ırka sevdalı olan insanları bir araya getirdik. Etkinliklerini yaptık. Bunu sadece İstanbul'a değil bütün Türkiye'ye tanıttık. Gerek oldu kendimizi tanıtabilmek için, yani yapacaklarımızı tanıtabilmek için bütün Türkiye'yi gezdik. Festivallerde ismimizi duyurduk. E, plaketlerimizi aldık.
Evet, az önce çektim. Bayağı bir kupa plaket var maşallah.
Evet. Biz şimdi bugün nereye gidersek gidelim Kuşçular Kulübü olarak bir ismimiz var. O da sadece benimle ilgili olan değil, yani toplulukla ilgili bize destek veren tüm insanların adını temsil ediyoruz biz İstanbul'da. E biz de istiyoruz ki böyle bir mekanımız var, bize de sahip çıkılsın. Sonuçta bura gerçekten kuşçular adına kurulmuş bir mekan.
Evet.
Vallahi istiyorum yani, e, takipçilerinize de buradan selamlarımı iletirim. Irk sorun değil. Her ırka biz açığız. Her ırkın etkinliğini yapıyoruz. Her ırkın sohbetini yapıyoruz. Ee, çarşamba, cumartesi günleri bangocular toplantımız oluyor. Cuma günleri kelebekler toplantımız oluyor. Pazartesi mardinciler toplantımız oluyor. Yani gelen arkadaşlardan Allah razı olsun. Temennimiz bu yani.
Evet.
Kuşçuluğu bir level daha yükseğe çıkartmak yani. Profesyonel yapmak.
De
Amatörlüğü kaldırmak istiyoruz artık.
zorlaşıyor her geçen günü İstanbul gibi bir yerde.
Tabii. Şimdi zaten kuş beslemek mesele oldu. Millet artık kafes kuşlarına yöneldi. Yani e, kentsel dönüşüm İstanbul'da kuşçuluğu bitirmek üzere. E, millet de masa kuşu yapmaya başladı.
Evet.
E, bunu da biz sergiliyoruz yani. Bunu da biz insanlara tat vererek sergiliyoruz. Güzel oluyor. Herkes birbirinin kuşunu görüyor. Kimde var, kimde kim eksik ya da ya da ediniyorlar. Birbirlerinden kuş ediniyorlar.
Yeni aşılanma oluyor çünkü video, bizim video, videoyu izleyip de kuşçuluğa başlayan arkadaşlarımız çok oldu.
Tabii hediye hediyeleşiyorlar. Tabii tabii bak ne güzel şimdi baskı etkinliği yaptık. Bilmeyen arkadaşlara teşrif etmiş olduk. Biz de aracı olarak yardımcı oluyoruz yani. Hani güzel kuşla başlasınlar diye bu işlere.
Hı hı.
Hakkımız hayırlısı inşallah. Daha iyi şeyler yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah daha iyi olur.
İnşallah.
Ee, baya bugün kalabalık, her zaman oluyor mu bu şekilde?
Evet. Oluyor.
Oluyor, hemen hemen bu şekilde oluyor.
Başkanı severiz, peşindeyiz.
<laughs>
Şükür biz yapıyoruz. Biz beceriyoruz bu işi yani.
İyi, yani bu zaten bir şey yaptığınızın göstergesi yani. Bu kadar insan toplanıyorsa.
Allah şükürler olsun. Yani yıllardır yapıyoruz.
İyi, bu iyi.
Hep de başardık bunu.
Ben sizi te- tebrik ediyorum bu konuda.
İnşallah daha da iyi olur. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Ben de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Tüm takipçilerinize buradan selam ve saygılar.
Sizden de selamlar, sağ olun.
Beyler. Arkadaşlar konuşma bitti bitti konuşamayacağız. Beyler bir dikkat. Şimdi arkadaşlar öncelikle profesyonel Akbaş baskı etkinliğine bizi kırmayıp İstanbul trafiğinde geldiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Yani bizim emeğimiz kadar sizin de emeğiniz oldu. Şimdi Akbaş baska ırkı dediğimizde Türkiye'deki seksen bir ili saydığımızda kime sorarsak İstanbul diyecektir. Yani bu İstanbul'a has bir kuştur. Ama bizim kulağımıza gelen haberlere göre İzmir bölgesinden ya da Ege bölgesinden İstanbul'a kuş satıldığı haberleri alıyoruz. Ben size baskacılar olarak soruyorum. İçinize siniyor mu? Yani bir İzmir'in İstanbul'a kuş satması içinize siniyor mu? Sinmediğinizi düşünerek, bak sinmediğinizi düşünerek bu etkinlikleri düzenliyoruz. Kuşlarınıza sahip çıkın, ırkınıza sahip çıkın. Biz bu olayı yerli karabaş, karakuyruk, kelebek ırkında da yaşadık. Yaşadığımız için yerli kelebek bir komisyonu düzenledik. Bir ortamı yarattık ve bunu biz yarışa sunduk. İstanbul'da ilk defa Şubat'ın yirmi üçünde yerli karabaş karakuyruk yarışması düzenliyoruz ki sırf İstanbul'a ait olduğu ırk belli olsun diye. Yani patenti bu kuşların İstanbul'da arkadaşlar. Demem o ki ben istiyorum. Adım Ufuk Öztürk. Belki aranızda tanımayanlar vardır. Kuşçular Kulübü'nün iki bin on ikide kurucusuyum. İstanbul'da sadece bu etkinlikleri yapan kişileriz. Ben ve sizler. Biz bir bütünüz. Ben istiyorum ki mekanımız bütün ırklara açıktır. Baskacılar komisyonunu kuralım. Baskacılar ortamını oluşturalım. Kelebekçiler, bangocular gibi biz de baskaya sahip çıkalım. Gerekirse bunun görsel güzellik yarışmasını yapabiliriz. Gerekirse her ay sergisini düzenleyebiliriz. Ama kuşlarımıza sahip çıkalım. Irkımıza sahip çıkalım. Arkadaşlar.
Şunu söylemek istiyorum. Her çarşamba, cumartesi bangocular günümüz, cuma günü de kelebekçiler günümüz var. Ayda bir gün baskacılar günü de toplantısını yaparak istişareler yapalım. İnsanların bilgilerini sunalım. Benim demem bu ki eklemek isteyen arkadaşlar varsa da konuşabilir. Ee, insanları daha iyi şeylere yönlendirelim. Ben bugün istedim ki güzel kuşlar buraya gelsin ki baska ırkını bilmeyen insanlara öğretelim, gösterelim. Eğer bu kuşu beslemek istiyorlarsa iyilerinden başlasınlar. Aracılar biz olalım. Kuşlarını satmak isteyen arkadaşlar varsa da başlarına geçsin, satılık olduğunu beyan etsin. Bizim olduğumuz doğrultuda satış yapalım. Kefili biz olalım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi canı çek. Can kuşların başından
Canı.
Yo beni çekmeyin abi, faça olmayalım.
ayrılmıyor. Çek çek.
Ya abi.
Kuşların başından ayrılmıyor abi.
Bu senin kuşların mı?
Aynen abi, şöyle şey ver ben çekeyim.
Adam bizi çatıya çıkartmıyor abi. Kuşları göstermiyor.
Çatıyı size çıkartmam ama anahtarını verebilirim. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz.
Hayır. Hayır.
Sıkıntı yok.
Öyle bir şey yok. Sebebi belli oldu abi. Hazine canda olduğu için çıkartmıyor.
Zehir bizde ya, rahat olun.
Allah hayrını göstersin. Ne diyeyim?
Eyvallah abi, zehir bizde.
Maşallah.
Ben de hazineyi patlatsam mı ya?
Ne?
Hazineyi patlatayım ben de.
He? Hadi gidelim. Yakında atarlar.
Hazine çok.
Bak orada bir iki tane boşalttı.
Bir iki tane. Ya ne yapayım bir iki tane?
Ben çıkartayım.
Millet bir şey yapsın, sonra yarısını doldururuz.
Sahipleri çıkar abi, onları çıkarma.
Neyleri?
Sahipleri.
Vallahi sahibim var.
Hepsi küp.
Bu Semih Çalıkuşu abi. Hazineci. Bildiğin hazine var ama hiçbir kimse bilmiyor onu.
Bilmiyorum.
Yok.
Biz dalalım hazineye.
Sa- sadece sadece kendisi biliyor.
Benim elime değen kuş güneşi bir kere görür, o da elime geçtiği gün.
Oy oy.
Başka
Çatı altındaki gizli cennet.
<laughs>
Yani
ba- başka gören yok zaten.
Vallahi.
Bir o görüyor.
Yiyor mu? Ne yapıyorsun ya?
Saklıyor saklıyor abi.
O, o, onu ona soracaksınız abi.
hepsi mevcut, yaşıyor. Sağlıkları, sıhhatleri yerinde.
İyi.
Kuş piyasasında şeyi yapan bu, dengeyi bozan bu. Kuşları kuşları çıkartıyor, piyasa düştüğünde öbürünü
Spekülasyon mu yapıyor? <laughs>
Herkes küpçü diyor.
çıkıyor.
Küpçü diye bir şey yok. Kimse bizden kuşunu alamamazlığı olmamış. Lakin bizim yakaladığımız kuşların ayağına ne hikmetse çiğ köfte yapışıyor. Hani bir geliyor bir bakıyorsun çiğ köfte var. E onun devamının da gelmesi lazım.
Ben, ben onu demek istemedim ama. Piyasayı sen sürdürüyorsun. Şimdi, şimdi ne var?
Sıkıntı yok.
Muro Baska var. Muro Baska'yı bu çıkarttı. Kendi yaptı. Şimdi bunun piyasası düştü mü kendi bir, bir ırk daha çıkartacak.
Başka bir şey yok. En güzelini yapıyor o zaman.
Sadece bu yapıyor. Başkası yapmıyor.
En güzeli o zaman.
Çatı altında çalışıyor.
A- yani e, he, hazine dediği doğruymuş yani o şekilde.
O da onun çırağı. <laughs>
Hazine bende de anahtarı bunda.
Ha.
Anahtarı. O zaman biz bunu kaçıralım.
Hazinenin anahtarı bu.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Boynuna kolye yaptırmış anahtarı.
Özel güvenlik sistemi yaptırdık. Çift parmak çalışıyoruz. Tık açıyoruz hazine.
Ya.
Doğru mu?
Öyle demeyin, Murat parmakları keser ha.
Yok o kadar.
Yapar o.
Yok.
Ben Murat'tan korkuyorum.
İstesen, istesen çıkartır beni, o kadar da değil.
Seni seni çatıya çıkarmadı mı? Seni hem de. Oo.
Be, beni çıkarmadı abi.
Murat'ın çıkamadığı çatılar da varmış arkadaşlar. Bunu da öğrendik.
Du duydunuz, öğrendiniz.
Evet. Murat'ın çıkamadığı çatılar da varmış.
Ya da çıkmak istemediği çatılar diyelim abi.
Bilmiyorum vallahi.
Bo bozma beni.
<laughs>
Bozma beni. Ne haber abi?
Ne yapıyorsun? Seninkiler kavga ediyor. Seninkiler miydi bunlar? Geç.
Hediye mi ettim buna?
Boş, boş duruyor mesela.
Öyle.
Baskadayım.
Zaten doldurdunuz ya doldurdunuz. Doldurdunuz doldurdunuz zaten.
Aynen öyle abi. Değil mi abi? Krallar. Aynen öyle abi. Kayıtta mısın abi? İstanbul Esenler. Hatta Türkiye, İstanbul, Türkiye'ye. Ömer abi gibi şey yok canlı. Varsa üstüne bangocu atalım.
Allah razı olsun. Gittik ziyaretine gayet. Kuşlar da güzel.
Bas.
Kendi de güzel.
Bango'da Ömer, Ömer abi, Baska'da Emre abi.
Evet.
Onu da çek.
Evet. Baskacıyı da bulduk.
Alem tanısın abi.
<laughs>
Aynen.
Bir gün de seni ziyaret edelim.
Abi onun arası biraz biliyor musun?
<laughs>
Kuşlar var ama burada şunlara payda ya.
Evet.
Maşallah bir kere.
Maşallah.
Aynen öyle abi.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Burada son buluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.